Sevgili YouTube, hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi önce biralarımızı bir dolduralım. Hop. Şimdi önden bir hazırlık yapalım. Artık müşterilerimiz çok gelmeye başladı. Çorbamız bitecek büyük ihtimalle, yine bir çorba alalım. on tane bundan alalım. beş tane bundan. Sosis alalım üç tane. Sosis bir tane alabildik. otuz tane biramız var. Bira beş yapabiliriz. Sosis daha çok satılıyor çünkü şu an. Bunlar gele dursun. Dekorasyonlarımızda ne varmış? Bakamıyoruz. Tamam, unuttum, bu oyunun böyle bir şey vardı. Ee, işi... Burası gelişiyor sadece. İş yerinin gelişmesi. Daha fazla tabak, tezgah, koltuk. Şuraya bir tane daha koltuk koyuyoruz. Şimdi yedi yüz yapıp depomuzu geliştirmek istiyorum. Onun haricinde otuz tane şeyimiz var burada. on tane bundan var. Şunu bir koyalım. Buranın suyu mu bitti? Hayır. Ee, buranın şeyi buraya bir ateş için şey lazım. Şimdi odunu şuraya koyun, koyulabildiğini fark ettim. O yüzden oraya bir dolduracağım. Odun için sürekli kırmak zorunda kalmayalım. Yani en azından suyu koyacak, depolayacak bir yerimiz yok. Suyu depolayıncaya kadar hop.
Tamam, burada oldu. Şunu şuraya koyalım. Buraya da bir tane odun. Tuvalet iyi durumda. Hop. Hop. Hadi bakayım. Dükkan açılsın mı? Açılsın. Seni de besleyelim. Her şey hazır mı? Hazır. Başlayalım mı? Başlayalım. Efendim, kedi tavernasına hoş geldiniz. Sosis ikram edeceğiz. Bira servisimiz var. Çorbamız var. Her şeyimiz var. Şimdi şu dekorasyonlara bir bakalım. Hop hop hop. Ee, bunlardan da ekstra farklı bir mobilya veya şey açılmadı. Tamam. on beş tane daha alabiliyor muyum ki ya? Sonuç olarak hadi bir tane de bira getirsin bize. Hadi bakalım. İki çorba istiyor abim. Hemen. Ablalarıma iki çorba. Arıba ablama, Arıba ablam iki çorba istedi. Yolla lan teslimat. yirmi saniyesi var. Kema abim, Kema ablam, Damla abim hoş geldin abim ablam. Ne vereyim ablam size, abim size ne vereyim? Bir çorba bir hemen hemen en iyisinden abi. En iyisi. Biz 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 de lan. Biz bizde her şeyin en iyisi var abi. Hop. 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 Çevir. Hop. Şöyle mükemmel etler. Temiz tabak yok mu yani bir tanesi içeride diye yapıyor. Hemen hemen bir bira mı? Buyurun efendim, buyurun.
Damla abim teşekkür ederim. Hoş geldin. Tekrar beklerim. Hoş geldin bacım. Gözlerin ne güzelmiş. Göz rengine bayıldım. Oğulcan abime bir bira. Hemen abi. Kendi ellerimle. Hemen. Buyur abim. Şöyle. Bira, sosisli iki tane şey. İki tane bira size hemen. Üç birayı şöyle. Buyur abim, buyur abi. Bir şundan. İki tane de şundan. Hemen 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 hemen. Hemen hemen hemen. Bizde, bizde her şeyin en iyisi. Her şeyin en iyisi. Bir bira bir çorba. Bir bira bir çorba. Mükemmelliyetin adresindesiniz ya. Mükemmelliyetin. Hop. Hop. Acil sipariş. Ne istiyorsun? Bira. Ya bira senin köpeğin olsun. Abim buyur. Hepiniz hoş geldiniz efendim. Hepiniz sefa getirdiniz. Burada ne yapıyorsun? Burası özel bölge. Çık lan dışarı. Çık lan. Defol git. Hop. Bir bira, bir çorba, bir şey. Hop. Bir bira. İki bira. Bir çorba. Bir sosisli. Buyurun. Buyurun.
Tamam. Çorba. Çorba. Hop. Hop güzel. Perilerim perilerim yıkıyor hepsini. Yeni seviye al diyor. Ama ee, yedi yüz lira. Yeni seviye yedi yüz lira. üç yüz lira eksiğimiz var. Buradaki hanım, hanımefendiye selam. Mercimek çorbası olsa üf üf ne gider. Vallahi sen iste yeter ki mercimek yaparız. Biz, bizde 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 e, menü müşteri ne isterse o, o an ne istiyorsa. Hop fazlalık şunu koy yere. Sosis. Çorba. Gelin gelin. Perileri öyle güçleri var mıydı? Evet, perilerin güçleri var. Ee, burada evleri var. Mesela ne yapmak ya dinlendirebiliriz. Görevi olmadan durabilir. Şu an dördüncü seviye bulaşık yıkama makinesi. <laughs> Yani bir seviyede bulaşık yıkayacak kendi şeyini e, beşten büyük bir beceriyi yavaş yavaş yapacak. Yani yavaş yavaş öğreniyor. Bir çorba, iki sosisli, bir tane de biftek. Mükemmel, hemen geldi efendim. Hemen.
Ceyhun'un perileri <laughs> e, pirinç lan koymadık mı? Hop buyurun. Mükemmelliyet. Oğlum biri girdi. Az önce hırsız girdi de kafasına tokmakla vura vura kaçırdık onu. Evet geldi siparişlerimizi hemen alalım. Hop. Abime hemen bir çorba. Buyur abim. Kalitenin bir numaralı adresindesiniz efendim. Her şeyden var. Her şeyden biraz biraz, hepsinden fazla fazla. O depoda hırsız gelmezse şaşardım. Yani ben de şaşırdım, ilk defa oyunda hırsız görüyorum. Yani ne oldu? Ateşimiz bitti. Bir çorba bir bira. Bir çorba bir bira. Bir çorba bir et. Bir çorba bir et. Hemen hemen. Şimdi iki tane ateş getirmemiz lazım. Bunu da az önce keşfettim. Hop. Et, ete ateş verelim. Çorbaya malzemesi. Tuvalet kirli. Evet, biz de farkındayız. Tuvalet kirli. Şimdi şunu, şuna bir tane şundan koyalım. Ya aa, yine iyi yaptık. Hemen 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 şundan hazırlayalım.
İki sosisli. Adam oraya kusmuş. Hoş değil. Ben bunu nasıl temizleyeceğim ya? Hop. Bunu bırakalım. Tuvalet kirli farkındayım Haribo. Geldim hemen. Ay ıskalık hop. Acil sipariş ne acaba? Mükemmel. Hop. Çok güzel. Etler hazır. İyi akşamlar efendim. İyi akşamlar. Kapattık. Dükkan kapalı. Şimdi dükkanı yeni seviye almadan önce şurayı bir ayarlayalım. Elimde üç tane çorba kaldı. Bunları buraya koyabilir miyim? Hayır. Bunları buraya koyabilir miyim? Hayır. Güzel. Şimdi gelişim. Altıncı seviye olduk. Ne oldu lan? Ne oldu? Ee, ne oldu öyle?
Gelişim, depo, yüz lira. Yardımcı peri alabilir miyiz? Al- Alacağız. Yeni tepsi. İki tane tepsimiz olacak. Çok güzel. Ee, hop. Sevgili YouTube, kendinize iyi bakın efendim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.